İyi akşamlar. Evet, bir konu hakkında konuşmak için canlı yayın açtım. Sürpriz bir şekilde haber vermeden. Evet. Çok fazla soru aldığım bir konu var. Nedir? Böyle biraz katılımlar gerçekleşiyor. Çok kısa bir yayın olacak. Sadece aldığım bazı sorular üzerine bu yayını açtım. Ona cevap vermeye çalışacağım. Hocam, bilinçaltı çalışmaları çok tehlikeliymiş. Hocam, bilinçaltına girince işte bazı musallatlara maruz kalıyormuşuz. Hocam, imanımız tehlikeye giriyormuş. Ee, imanımızı kaybedebilirmişiz. <laughs> Hocam, soru sormak e, doğru değilmiş, araştırmayacakmışız, sormayacakmışız gibi katı e, şeyler. Bazı paylaşımlar, görüşler. Ee, özellikle şu an ismini hatırlamıyorum ama bir sayfanın çok fazla gönderisini bana <laughs> şey yapıyorlar, atıyorlar, videolarını atıyorlar. Ee, ve bilinçaltı konusunda e, çekinceleri olan insanlar, hocam eğitim almak istiyoruz ama işte böyle böyle tehlikeler, böyle böyle sorunlar olabiliyormuş. Ne yapacağız? Siz buna ne diyorsunuz? Şeklinde sorular. Sürekli aldığım sorular. Şimdi buna nasıl cevap verebiliriz? Ee, o kadar çok şey var ki söyleyecek. <laughs> O kadar çok ki. Nereden başlasam, nasıl başlasam onu düşünüyorum biraz. Umuyorum sesim de geliyordur bu arada. Önce bilinçaltı nedir diye sorduğumuzda, çünkü bilinçaltından korkuyorlar ya insanlar. Ee, oradan bir şey çıkacak, e, <laughs> cin çıkacak falan zannediyorlar. Bilinçaltı bizim geçmişimiz, kara kutumuz, amel defterimiz, yaptıklarımız, yapamadıklarımız, potansiyelimiz, sonra bizim hmm, dönüştürmemiz gereken, şu an bizi otomatik pilotla yöneten işte kodlarımız, hastalıklarımız, bağımlılık, bağımlılıklarımız, şu an bizi rahatsız eden ya da bize e, iyi olan, yani yaptığımız iyi olan ne varsa hepsi bilinçaltı sisteminde gerçekleşiyor. Yani orası olmadan biz ne yapamıyoruz? Zaten yaşayamıyoruz. Ya zaten insan olmuyoruz. Peki bilinçaltı nerede? Bu soruyu soranlar ya da insanları bilinçaltı konusunda korkutanlar şunu mu zannediyor? Bilinçaltı uzayda bir yerde, hani oraya gidince Ee, oraya girince orada bazı şeyler oluyor. <laughs> Çarpılıyorsunuz falan gibi. Ee, öyle bir şey zannediyorlar sanırım. Ondan dolayı da ürküyorlar. Şimdi bilinçaltı sevgili hanımlar, bizim geçmişimiz olduğuna göre, bizim amel defterimiz olduğuna göre, bizim negatif kodlarımız ya da pozitif e, keşfedemediğimiz potansiyellerimiz olduğuna göre, ailemizin geçmişi, atalarımız, aktarımlar olduğuna göre, bir insanın da kendisini bilmeden bu dünyada yaşaması Yaradanı tarafından kabul edilmediğine göre, bilinçaltı öyleyse bizim tekamül yolculuğumuzun e, önemli bir parçası oluyor. Önemli bir parçası değil, aslında tamamı oluyor. Bilinçaltına e, şey yapamayan, ele alamayan, bilinçaltına ele alamayan insan tekamül edemez ve duygularından özgürleşemez. E, hayatını e, gerçek bir imanla, inançla, sevgiyle ve neşeyle yaşayamaz. Öyle e, şeyler var ki hani bu videoları özellikle bana e, atıyorlar, şey paylaşan kişiler diyeyim. E, tabii ki arada insanlar tereddüt edebiliyor. İmanı söz konusu olunca <laughs> özellikle hani imanımı kay- kaybedeceğim diye. E, o videoları paylaşan kişiler bilinçaltı konusunda bir şey bilmiyorlar. Bu bir gerçek, bu bir gerçek. E, sonra o işte N L P'dir, E F T'dir, regresyondur, işte bu tarz eğitimlerden uzak durun. Bunlar işte doğu kaynaklı vesaire, e, sizi şey yapacak, sapkınlığa sevk edecek gibi söylemler aslında tamamen kişinin korku frekansıyla söylediği şeyler. O kadar çok korkutulmuş ki, korkuyla eğitilmiş ki zamanında benim de e, içine düştüğüm, zaman zaman düştüğüm durumlar, o kadar çok korku frekansı kişinin bilincine ekilince ne yapıyor? Haliyle e, cezalandırılmaktan korkarak aslında hakikati kaçırıyor. Gerçeği kaçırıyor. Yaradan'ın emrini kaçırıyor. Yaradan'ın oku emrini kaçırıyor. Okumanın kendi hayatını okumak olduğu gerçeğini, hakikatini kaçırıyor. Kendini bilmeyen Rabbini bilmiyor, değil mi? Hadis-i şerifte ne diyor Resulullah? Kendini bilen Rabbini bilir, nefsini bilen Rabbini bilir. Kendini bilmekten kaçmaktan başka bir şey değildir aslında bilinçaltından kaçmak. Ee, az sonra eğitimim başlayacak. Böyle acele acele de anlatmaya çalışıyorum. Ee, bir an canlı yayın açmak istedim. Bununla ilgili video çekecektim aslında. Canlı yayında anlatmak daha samimi olacak diye e, açıverdim ani bir kararla. Şimdi e, bilinçaltı öyle e, kişilerin zannettiği gibi işte uzayda, orada, burada değil. Bizim bütün hücrelerimizde olan.
Bizi sürekli yöneten o alan. Şimdi kişi, bir irade verilmiş kişiye, değil mi? Ee, o iradeyi kullanması için de e, bu dünyada işte Yaradan bize e, emretmiş, iradeni kullanacaksın. O iradenle beraber nefsinle, yani nefsi emmarenle, nefsi levvamenle mücadele edeceksin ve sonra tekamül etmeye başlayacaksın. Nefs mertebelerinde ilerleyeceksin. Bilinç altını bilmeyen ve o alana dokunmayan insan nasıl acaba tekamül edecek? Kendiyle yüzleşmeden. Bilinçaltıyla, bilinçaltını bilmek demek, kendi kendinle yüzleşmek demek. Kendiyle yüzleşemeyen insan acaba nasıl tekamül edecek? Ee, insanları yargılayarak, kınayarak, eleştirerek, işte bazı durumlarda dinin sanki hakimiymiş gibi insanlara sürekli hükümler, işte yargılar dağıtarak, e, kimini cehennemlik, kimini cennetlik ilan ederek böyle tekamül edilmez ve de insanları korkutarak, insanları sindirerek. Korku frekansı en güçlü frekanstır ve insanı mahveder. Sizi birileri korkutarak bir yerde tutuyorsa eğer, oradan kaçacaksınız, oradan uzaklaşacaksınız. Çünkü korku frekansının olduğu yerde isyan, e, işte musallatlar, hani korkuyorlar ya, acaba işte bilinçaltına girince şey mi oluyor, farklı enerjiler mi açığa çıkıyor diye. Korku frekansıyla açığa çıkar asıl o. Korku frekansındaysanız, her an korkuyorsanız e, bir şey başınıza gelecek diye e, o zaman zaten gelir. Çünkü Yaradan diyor ki ben kulumun zannı üzereyim. Kulum beni nasıl zannederse ben ona o şekilde muamele ederim. Korkuyorsanız ve sizin zihninizde size öğretilen cezalandırıcı bir yaradan, sürekli elinde sopayla başınızda bekleyen, sizi cezalandırmak için fırsat kollayan bir yaratıcı inancına sahipseniz ve size bu empoze ediliyorsa, işte orada korku frekansı çalışır ve kişi her türlü kötülüğe açık olur. Her türlü negatif duyguya açık olur. Her türlü zararlı frekansa açık durur, olur. Bilinçaltını anlayan, çözümleyen insan hayatı okumayı öğrenir. Kendi hayatını okumayı öğrenir. Kendisiyle yüzleştikçe, e, bilinçaltındaki negatif kodları dönüştürdükçe frekansı yükselir ve şükür ve neşe içerisinde Yaradanını gerçek manasıyla tanımaya başlar.
Ne kadar merhametli olduğunu, ne kadar lütufkar olduğunu, ne kadar yüce, azametli, ne kadar sabırlı, ne kadar e, tarif edemiyorum lütufkar olduğunu öğrenir. Çünkü Yaradan her ayetin sonunda, neredeyse birçok ayetin, her demeyeyim şimdi, ayetin sonunda Allah çok lütuf ve kerem sahibidir. Allah alimdir. Allah hep böyle kerimdir. Bu şekilde bitirirken bize Allah döver, Allah yakar, Allah cız eder, sonra işte şuraya gitme, buraya gitme, şunu okuma, şunu öğrenme, sakın ha. İşte korku frekansıyla sizin gelişiminizi engelleyen insanlar. Ve zannediyorlar ki gerçekten e, bu şeyin hakimi de onlar yani e, artık e, çok böyle <laughs> yargıya girmek istemiyorum. E, dikkatli kullanmaya da çalışıyorum cümlelerimi ama o kadar çok soru alıyorum ki bununla ilgili. Artık ben de cevaplamaktan bir noktada hani yorulabiliyorum ama yorulmamayı seçiyorum. Bu bir süreç, bu bir yolculuk. Tabii ki merak edeceksiniz, soracaksınız ve ben de şu an sevgiyle o soruyu onları cevaplamaya çalışıyorum. Ee, ne dedik? Allah e, ben kulumun zannı üzereyim diyor. Onu nasıl zannedersek öyle muamele ediyor. E, ve bize öğrenmeyi, e, ilimlenmeyi, kendimizi tanımayı, kainatı okumayı emrediyor. Düşünmeyi emrediyor, anlamayı, idrak etmeyi emrediyor, sevgiyi, e, birlik olmayı, beraber olmayı emrediyor. E, tanrıcılık oynamalı, on, oynamayı değil. Yani hiç kimsenin tanrıcılık oynamaya bu dünyada hakkı yok ki zaman zaman yapıyoruz. Ben de geçmişte yaptım yani, o da şu şey anlamında böyle biraz e, işte hayvanlara zarar veriyorlar, işte çöpü sokağa atıyorlar, işte şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar gibi. E, şimdi şükürler olsun. E, hepsinden yavaş yavaş özgürleşiyoruz. Çoğunlukla da özgürleştim diye kendimi şey yapıyorum, belki avutuyorum bilmiyorum ama şükürler olsun. E, oldukça yol kat ettik, etmeye devam ediyoruz öğrencilerimizle de birlikte. Bilinçaltını öğrenen insan işte kendisini arındırıyor, temizliyor. Duygularını temizliyor. O hücrelerine kadar işlemiş olan öfkeyi, kızgınlığı, işte kıskançlık duygusunu, ne varsa artık orada nefreti, ayrımcılığı, yargıyı, kınamayı, bunları ne yapıyor? Arındırıyor. Arındırdıkça frekansı yükseliyor. Frekansı yükseldikçe hayatı akışa geçiyor. Akışa geçtikçe Yaradan'ını daha çok seviyor, kendisini seviyor, özündeki değeri fark ediyor. Değerini fark ettikçe zaten e, daha başkalarına da değer vermeyi öğreniyor. Gerçekten insanlara sevgiyle yaklaşmayı öğreniyor. Şimdi bunun neresinde kötülük var? E, şöyle bakın, bir yerde siz içinize kapatıyor. Böyle karamsarlığa sevk ediyor, korkutuyor, ürkütüyor, endişe, kaygı, e, cehennem korkusu, işte orada korku frekansı çalışıyor.
Yani sizi aşağıya çekiyor. Sizi yavaş yavaş tüketiyor. Sizi Yaradan'dan aslında yaklaştırıyormuş gibi görünse de uzaklaştırıyor. Ama bir yerde size Yaradan'ın e, merhameti, sevgisi, onun cömertliği, onun e, e, lütfu, keremi, artık azameti gösteriliyorsa, büyük pencereden bakabiliyorsanız, kainatı seyretmeyi size öğütlüyorsa, e, anlatıyorsa, idrak edebilmemiz için bize farklı görseller sunuyorsa, ufkumuzu yükseltiyorsa işte orada hakikat vardır. Ee, hakikatin olduğu yerde ruhunuz huzur bulur, korkmaz. Huzur böyle akışta, e, neşe gelir, e, dengeli bir şekilde. Tabii neşeyle şımarıklığı karıştırmayın. Her duygu dengeli haliyle güzeldir, insana faydalıdır. E, duyguları her zaman dengede yaşamak gerekiyor. Zaten e, din nedir? Orta yoldur. Din nedir? Güzel ahlaktır. Güzel ahlakın olmadığı yerde e, ne kadar çok kişi zikir çekerse çeksin, Kur'an okursa okusun, namaz kılarsa kılsın, yargı, kınama, eleştirme, dedikodu, işte korku, e, azaptan bahsetme, sürekli böyle insanları sürekli aşağıya çekme durumları varsa o onu yükseltmez. Çektiği zikir kadar sevabını kazanabilir ama tekamül edemez insan. Çünkü bu hayatta en zor şey kişinin kendisiyle yüzleşebilmesidir, kendisini görebilmesidir. İnsanların kınamasından, yargılamasından korkmadan kendisi olabilmesidir. Özgür ve özgün bir birey olabilmesidir. Özgür ve özgün bir birey olmak için yaratıldık biz. Evet, biz zannediyoruz ki sadece e, korkalım, işte kabuğumuza çekilelim, zikir yapalım vesaire gibi, hani bu e, bana özellikle hani o videoları atan kişilerin duygusunun üzerinden konuşuyorum. Çünkü orada o duygu geliyor. Hani korkuyor kişi e, acaba. Çünkü haklı yani. Ben de ilk zamanlar ben de o şekilde çok fazla paylaşımlarda bulundular. İşte karşıma çok çıktı. Benim de azıcık azıcık ürkmediğim zamanlar olmadı değil. Ama sonra sonra içim o kadar e, mutmain oldu ki onlara e, özellikle bir yerde bayağı bir şey olmuştuk, diyaloğa girmiştik biriyle. Şunu sordum, söyledim. İlim Çin'de de dahi olsa alınız diyen e, Resulullah Efendimiz bize bu şekilde tavsiyede bulunurken siz de diyorsunuz ki ilim Çin'den geldiyse kaçın, doğudan geldiyse kaçın. Seni mi dinleyeceğim, Resulullah'ı mı dinleyeceğim? Şimdi e, bu şeyler, hmm, N L P, E F T, regresyon, işte e, kuantum, bunları dedim ki bir şey yapın, araştırın, bir katılın, eğitime katılın, bir bakın, tamam mı? Neresinde ne var? İnsanlar demek ki buna ihtiyaç duyuyor. Öyleyse sen hani insanları korkutmak yerine ne yap? Bir gir, oradan bir süz, bir oradan al. E, doğru bir şekilde insanlara aktar, ne güzel hizmet edersin. Korkutmak yerine, değil mi? Şimdi bu e, kalbinizle dinlerseniz bu cümle, bu tespitler gerçekten değil mi? İnsanın ruhuna huzur verir, veriyor. Umut veriyor. Çünkü iyileşme e, şeyin var, sebeplerin oluşuyor. E, diğer türlü birileri hayır diyor. Olduğun haline mahkumsun. Buradan devam et. Ne kendinle yüzleş, ne başka bir şey yap vesaire, ne bilinçaltı bırak onları. E, kader işte şey yapılmaz, araştırılmaz vesaire gibi, kadere dokunulmaz, kadere müdahale edilmez gibi. Halbuki kaderi kendimiz yazıyoruz. Haberi, haberlerimiz, haberi yok yani çoğu insanın kendi kaderimizi yazdığımızdan. E, neden? Çünkü Yaradan yine ayet-i kerimede ne buyuruyor? Sizin başınıza gelen kötülükler kendi ellerinizle yaptıklarınızdan dolayıdır. Ve Allah diyor çoğunu da affeder. Şimdi Yaradan ne yapıyor? Çoğunu affediyorum diyor. Hayra çeviriyor. Biz kendi ellerimizle kendi başımıza kötülükleri e, çekiyoruz. İşte sözlerimizle, düşüncelerimizle, davranışlarımızla. E, sonra da Yaradan diyor ki ben diyor bunları yine de diyor hani çoğunu affediyorum. O kadar da merhametli olduğunu bize ifade ederken birileri de diyor ki sen kader kurbanısın. E, Allah seni e, bu dünyada dilediği gibi imtihan eder. Yani sana kötülük yapar. Yani seni üzer. E, sen de bunu çekmek zorundasın gibi ifadelerle Yaradan'a aslında ne yapmış oluyor? İhanet ediyor. Yaradan'ın hakikatine, onun emirlerine, onun ayetlerine ne yapıyor? Bilinçsizce ihanet ediyor. Ee, Rabbimiz gerçekten idrak edebilmeyi nasip etsin, anlamayı nasip etsin. O kadar çok söylenecek söz var ki şu an böyle geliyor gidiyor. <laughs> Bir yandan saate bakıyorum, yirmi birde dersim vardı, on dakika gecikeceğim diye yazdım gruba. Ee, inşallah şey yapacağım. Şimdi iki dakikaya kapatacağım. Saate bakıyorum bir yandan. Evet, e, bir, bir noktaya değinecektim. Sanki orayı atladım, onu hatırlamaya çalışıyorum bir yandan. Evet. Regresyon terapi dediğimizde, E F T dediğimizde ne dersek diyelim, bunların hepsi bizi bize buldurmak için, duygularımızı dengeleyebilmek için, e, haddini aşmış olan duygulardan özgürleşebilmek için varlar.
Ee, bunu insan doğru da kullanabilir, yanlış da kullanabilir. Bunu derken bütün ilimleri, bütün her şeyi, bütün kelimeleri, e, nefesini alırken bile insan doğru ya da yanlış kullanabilir. Yemeğini yerken doğru ya da yanlış kullanabilir. Bu bir seçimdir. Biz doğru olanı yapmaya çalışıyoruz. Doğru yoldan gitmeye çalışıyoruz. Doğru bir şekilde ruhumuzdan süzerek e, öğrenmeye, öğretmeye çalışıyoruz. Yaradan'a dayanarak, ondan sürekli yardım dileyerek, onun rızasını isteyerek e, devam etmeye çalışıyoruz. E, elbette ki başkaları diyecek biz tersini mi istiyoruz diye ama kendinle ne kadar çok yüzleşebiliyorsan, kendi içine ne kadar çok dönebiliyorsan, nefesini ne kadar çok fark edebiliyorsan o kadar çok e, irtibat kurabiliyorsun. Yani teka, şey negatif alandayken, korku alanındayken e, e, şeyler, frekanslar o kadar doğru çalışmayabiliyor. Bir pozitif alana geçmek gerekiyor o frekansların doğru çalışabilmesi için. Bundan dolayı sevgili hanımlar, sevgili canlar, kimler varsa artık beyler, izleyenler, e, kalbinizde her zaman e, bir nokta vardır. Size doğruyu gösteren, size böyle hani hmm, o samimiyeti, artık o güzelliği, o güzel duyguyu hissettirecek olan, hisseden bir nokta vardır. O noktaya odaklanın. Oradan evet alın. Ondan sonra o bir yerde size korku salıyorlarsa zaten oradan evet alamazsınız. Korku şey Yaradan'ın bize tavsiye ettiği bir şey değil. Yani sürekli korkmak, korkma hali. Evet, insan zaman zaman korkacak. Bu dünyada yaşayabilmek için korkuya ihtiyacımız var. Hayatımızı sürdürebilmek için. Ama korkuya esir olmak yanlış. Bu panik atak durumları, endişe, kaygı, bunların hepsi nedir? Korkuya esir olmaktır. Onlardan özgürleştikçe ancak tekamül edebiliyoruz. Diğer türlü e, ruhumuzda, o bilinçaltımızdaki tüm negatif kodlar, işte travmalar, onların hepsi bizim ruhumuza bağlanmış birer kum torbası. Ancak bilinçaltını keşfedebildiğinizde, yani geçmişinizle yüzleşebildiğinizde, travma kayıtlarının kaynağına inip onları dönüştürebildiğinizde o tüm kum torbalarını ne yapabiliyorsunuz? Kesebiliyorsunuz. Evet, benim vaktim bayağı geçti. <laughs> Daha erken katılmayı umardım ama yetişemedim. Hakkınızı helal edin. Böyle biraz bir yandan gözüm saatte olduğu için de cümlelerimi tam toparlayamamış olabilirim. Allah'a emanet olun. Tekrar inşallah en yakın zamanda bir canlı yayın açıp geniş geniş karşılıklı konuşuruz. Soru cevapları yaparız. Hayırlı akşamlar.